Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri ülkemizde ağırlamaktan, medeniyetlere beşiklik yapmış İstanbul'umuzda göz bebeğimiz, tarih şehri, kültür şehri İstanbul'da ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyeti öncelikle belirtmek istiyorum. Uluslararası Islah ve Ceza İnfaz Kurumları Birliği ile Avrupa Cezaevleri ve Islah Hizmetleri Kuruluşu'nun birlikte düzenlediği Ceza İnfaz Kurumlarında Teknoloji Konferansı için bir aradayız. Çok önemli bir konu için bir aradayız. Ceza adalet sistemini doğrudan ilgilendiren bu önemli konu için bir araya gelen, değişik ülkelerden ülkemizde burada tebliğler sunacak olan ve bu konferansa katkılar sunacak olan herkese huzurlarınızda öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. Konferansta çok değişik konular ele alınacak. Cezaevlerinde teknolojinin kullanılması konusu giderek önem kazanan bir konu. 10 genel oturum konferans süresi içerisinde yaklaşık bir hafta sürecek olan konferansımızda 35 çalıştay gerçekleştirilecek ve 7'si Türkiye'den olmak üzere 48 sunum gerçekleşecek. Dijital rehabilitasyondan akıllı teknolojilerinin cezaevlerinde, ceza infaz kurumlarında kullanılmasına varıncaya kadar, yine yapay zeka ve insan hakları ilişkisinden cezaevlerindeki teknoloji konusuna varıncaya kadar, aile içi şiddet konularında yeniden suç işlemeyi önlemek amacıyla sanal gerçeklikten Türk Ceza İnfaz Kurumu personelinin eğitiminde dijital teknolojilerin rolüne varıncaya kadar, Türkiye Ulusal Yargı Ağı Sistemi UYAP sisteminden mahkumların rehabilitasyonunda teknolojiden yararlanmaya varıncaya kadar çok değişik ve çok önemli konuların burada ele alınacağını görüyoruz ve özellikle ceza adaleti sistemimize hem ülkemiz uygulamasına hem de ülkelerin, burada katılımcı ülkelerin de uygulamalarına ışık tutacak görüş ve önerilerin burada dile getirileceğine yürekten inanıyoruz. Şimdiden katılanlara, organize edenlere, Cezaevleri Genel Müdürlüğümüz ve diğer kuruluşlarımıza, sponsorlarımıza huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli katılımcılar, dünyanın çeşitli coğrafyalarında bulunan ülkelerde farklı diller, farklı kültürler, farklı yasa ve mevzuat yapıları vardır.
Her ülkenin farklı kültürü, farklı yasaları gerektirebilir. Her ülkenin toplumsal yapısı, her ülkenin kendi ihtiyacı yasalarda farklılıkları beraberinde getirebilir. Ancak teknoloji bu farklılıkları daha da birleştiren bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Teknoloji kültürler arasında güçlü bir köprü kuruyor. Konferansımız da ülkelerimiz arasındaki işbirliğinin ceza infaz kurumlarında teknolojinin kullanılması ile ilgili olarak yapılacak işbirliğinin güçlendirilmesini sağlayacağına inanıyoruz. Bu işbirliği sayesinde ülkelerimizdeki iyi uygulamaları paylaşarak burada bir tecrübe paylaşımı, her ülke kendi iyi uygulamasını, kendi örneklerini burada paylaşarak diğer ülkelere önerilerde bulunacağını ve uygulamanın iyileştirilmesi konusunda çok istifade edeceğimizi buradan belirtmek istiyorum. Ülkemiz değerli katılımcılar son 22 yılda hukuk devletinin tahkimi, temel hak ve özgürlüklerin genişletilmesi, ceza adalet sisteminin insan haklarına uygun bir şekilde ilerletilmesi anlamında çok önemli mesafeler aldı. Özellikle gerek ulusal politikalarımız, gerekse Avrupa Birliği katılım süreci kapsamında başta mevzuatımızın yenilenmesi, çağın ihtiyaçlarına uygun hale getirilmesi konusunda çok önemli mesafeler aldık. Temel kanunlarımızın tamamını son 22 yıl içerisinde yeniledik. Türk Ceza Kanunumuz, Ceza Muhakemesi Kanunumuz, Borçlar Kanunumuz, Ticaret Kanunumuz, Hukuk Muhakemeleri Kanunumuz, bütün temel kanunlarımızı çağın ihtiyaçlarına uygun hale getirdik. Şunu söyleyebiliriz açıklıkla, dünyanın hatta Avrupa'nın en çağdaş, en yeni temel kanunlarına sahip olan bir ülkeyiz. Mevzuat konusunda tabii ki ihtiyaçlar geliştikçe, toplumun ihtiyaçları, bilişim teknolojileri, yeni ihtiyaçları, yeni suç tiplerinin ortaya çıkması nedeniyle elbette ki bu yasalarda yeni değişiklik ihtiyaçları da ortaya çıkıyor. İşte yargı reformu strateji belgeleriyle, insan hakları eylem planlarıyla ortaya konulan hedefler doğrultusunda da yine mevzuatımızda kısmi değişiklikler, yeni yenilikleri hayata geçirmenin gayreti içerisindeyiz. Daha geçtiğimiz aylarda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 8. yargı paketini hayata geçirdik. Şimdi 9. yargı paketinin hazırlıklarını tamamlamak üzereyiz ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin milletvekillerimizin takdirlerine sunmuş olacağız. Tabii bu son 22 yıl içerisinde temel hak ve özgürlükleri genişleten, hak arama yollarını daha da artıran ve Demokratik hukuk devleti ilkesini güçlendiren ve tahkim eden çok önemli anayasa değişikliklerine de imza attık. Özellikle kadın hakları, çocuk hakları, çocukların korunması, çocukların her türlü istismardan korunmasına yönelik anayasal güvenceleri ortaya koyan değişiklikleri hayata geçirdik. Sendikal hakların genişletilmesinden diğer özgürlük alanının genişletilmesine varıncaya kadar çok önemli anayasa değişikliklerini milletimizin referandumlardaki oylarıyla hayata geçirmek nasip oldu. Yine hak arama yollarını genişleten, kamu denetçiliğinin kurulması gibi, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun kurulması gibi, bilgi edinme hakkı ve bilgi edinme kurulunun kurulması gibi, yine özel hayatın korunmasına ilişkin kişisel verilerin korunması gibi hak arama yollarını genişleten kurumları, kurulları anayasal güvenceye kavuşturan önemli reformları hayata geçirdik.